Uf ya, sabah sabah okula gideceğim. Kızım hadi kalk, okula gideceksin. Anne zaten kalktım. Hadi git, okula geç kalacaksın. Beslenmen, sana para vereceğim, alırsın kantinden. Ha ha tamam alırım.
Bu kızın adı neydi? O zaman ağzını sıçtı bu çocuğu, gel hadi.
Hı? Biri bana mı bağırıyor? Neyse hemen kıyafetimi giyineceğim, okula gideyim. Ay şunu giyin. Ya bu olmuyor ya. Uf. Neyse oldu, gideyim bari okula. Fof.
Mustafa gelsene buraya.
Geldim kanka.
Var.
Part iki gelsin mı?